Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ben Eslem. Bugün e, kuş, Kuzey ile Yıldız'ı yemeyeceğim. Bugün Kuzey e, cikciklerimi size tanıtmak istedim. Yalnız bu Kuzey ile Yıldız da ama demek istiyorum öyle. Haydi başlayalım. Ding. Şimdi bir küçük elime yem aldım. Tamam. Verdim arkadaşlar. Çok güzel yiyor. Vallahi. Şimdi arkadaşlar veriyorum. Tamam. Şimdi ay kaçma kaçma. Tamam. Şimdi yemin değişti. Ee, koyacağım üç tane. Tamam. Şimdi koyuyorum. Koydum. Şimdi diğerini de koyuyorum. Şimdi koydum. Gel lütfen. Tamam. Koydum. Şimdi hala yemiyorum. Gel bakalım. Şunu da bitir, şunu vereyim. Bal yemi vereyim. Bal yem. Kuzey ile Yıldız'a veriyorum. Şimdi yiyecek misin sen? Yiyecek misin hey? Yiyor. Yedin mi? Dedim yedin mi? <laughs> Yiyor arkadaşlar. Çok güzel yiyor. Benim ısırmasa sevinirim. Bunlar çok ısırıyorlar Kuzey ile Yıldız beni. Bakayım. Sen de yandan yeme. Yiyorlar. Arkadaşlar. Şu an sen e, bunların yesin. Ben tutmak zorunda mıyım ya Allah? Ye ye. Çok mu acıktınız? Mü. Hey. Evet arkadaşlar. İnşallah kediler de acıkmış olabilir. Evcil hayvanlara, so sokak hayvanlara yem verebilirsiniz. Böyle do e, bir yerde kedi bulduğunuz zaman böyle evcil hayvanlara şey verebilirsiniz. Yeter. Şimdi suyunu veriyorum. Suyu çok güzel. Azıcık ağzın ıslansın hey. İnşallah sokak hayvanları da e, yemeyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Yiyor, yemiyor şu an. Galiba su yok. Evet, dökülmüştüm. E, bayağı kışlar, soğuklar gitti. Sıcaklar, sıcaklar. Şimdi arkadaşlar azıcık Kuzey ile Yıldız'ı sevelim. Şu an Gözünü kapatıyor, azıcık daha yemeyelim. Çünkü onunla ben çok uğraştım. Bakar mısınız tüyüne? Elime yapıştı ya. Tüyünü ye. Kuzey, Yıldız, kendinizi seviyor musunuz? Şu an kendini kaşıyor. Pis. Anne. Şu an neye bakıyor bilmiyorum. Azıcık seninle de uğraşayım ya be. Ben kuşları çok seviyorum. Yani evcil hayvanları da seviyorum. Yani ısırıyorlar. Çok, yani çok ısırıyorlar ama çok seviyorum hayvanları. Arkadaşlar şimdi e, bir kuş bir kuş dışarıda bulduğunuz zaman zarar vermeyin. Çünkü canı, canınızı acıtabilir. Sinir olabilir. Sizi bir daha sevmeyebilir. Sizi ısırabilir. Canınızı da acıtabilir. Bu, bu kuşlara iyi bakmalısınız. Üşümesin ve korumlu kalsınlar. Bakın biz evde taşıyoruz ama hiç ısırmıyor. Çünkü bun, bunları biz besliyoruz. Neden? Çünkü çok aç olabilirler. Dışarıda çok aç olabilirler. Sen orada ne yapıyorsun ya? Gel. Arkadaşlar gagasını kaşıyor. Şimdi arkadaşlar gagasını kaşıyor arkadaşlar. Gagasını kaşıyor arkadaşlar. Hiç. Gel buraya. Oradan veriyorum. İlla artık vermek zorunda mıyım ya? Geldi şükür. Gel. Gel. Yem bitti, aldım. Ben hala var sanıyorum. Elim hep yem oldu biliyor musunuz? Al ya ya. Arkadaşlar. Şu sen neyini kaşıyorsun ya? Ben şimdi arkadaşlar bir, bir köpek bulduğunuz zaman hemen içeri alabilirsiniz. Üşümüş olmalı. Çünkü ben bunun kaç kaç şeyinde suyunu değiştiriyorum. Evcil hayvanları bulduğunuz zaman bunu bakıma götürebilirsiniz. Bunu bakıma götürebilirsiniz. Hemen geliyor arkadaşlar ya.
Arkadaşlar. Ne bağırıyorsun? Yukarıya bakarak bağırıyor arkadaşlar. Yukarıda ne var anlamıyorum. Şimdi bir de gıdığı hareket ediyor arkadaşlar ya. Benim konuşurken gıdığım hareket mi ediyor etmiyor mu? Sence bakın bakalım. Şu. Bunu bakıma da götürebilirsiniz. Bu ben kafesle bu, bu çok kuşlar yaramaz. Çünkü demirleri ısırıp duruyor. Bakar mısınız demirleri simsiyah oldu. Şu dişi ısırıyor. Bazen ısırırken e, ben hep böyle yapıyorum. Çünkü bırakmıyor demirleri. Demirlerden ne istiyor bilmiyorum. Al sana yem. Demirlerden ne işin var senin ya arkadaşlar ya. E şimdi arkadaşlar ne yapayım? Bunu bakıma da götürebilirsiniz. Tabi dedim onu. Kafesini temizleyebilirsiniz. Bunu değiştirebilirsiniz yemininiz filan. Allah aşkına sana da vereyim mi? Bana veriyorum zaten. Şimdi arkadaşlar. Elimi ısırdı arkadaşlar. Isırmana ne gerek var ya ben sana. Hmm. Ay. Şimdi. Yiyeceğim mi? Ha bakın sana vermeyeceğim mi? Tamam arkadaşlar. Şöyle. Şöyle lütfen. Bunu doktora da götürebilirsiniz. Eğer hasta olduğu zaman. Tamam. Ee, çok yem verdim. Azıcık da suyunu vereyim. Çok susamışlardır. Ah. Baksana yaklaşıyor al anne. Ee, arkadaşlar içiyor. Bak aşağıda tutuyor. Ne zaman gelirsen ben tutacağım. O yayamaç. Yiyor. İçiyor işte. Al al al. Arkadaşlar çok susamış. Ben bu kuşları çok seviyorum. İyi ki almışım. Kuyruğuna değdi dişini. Al. Azıcık kalmış onu da içmemiş.
Üç.
Arkadaşlar azıcık da ballı yem verelim. Al annem. Cici kuş, cici kuş al annem. Yıldızla kendilerini çok seviyorlar. Yemiyor ki. Doydu mu acaba?
Ne yapıyorsun aşkım, ötüyor mu? Ya, ne diyeceğiz arkadaşlar? Ay, hadi. <laughs> Ona vermiyorum da çok sırgın. Tamam. Limon. Oy, ne oldu arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar galiba do galiba doydular. Çünkü daha yemiyorlar. Galiba doydular. Siz de dışarıda bulduğunuz zaman herhalde yeminiz varsa yedirebilirsiniz. Bakın benim gibi nasıl açlar. Biz yemek yediğimiz zaman onlar da aç olabilirler. Çünkü onların da karnı acıkmışlardır. Şimdi bugünlük yeter arkadaşlar. İnşallah siz de kuşlarınızı doyurabilirsiniz. Doyamazsınız. Gidip yem alabilirsiniz. Bye bye. Yorumlar yazmayı ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye. Sizi öpüyorum.